Programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam Kadınlar Haftası birinci dokunulmazlık oyunu oynandı ve kazanan mavi takım oldu. Kırmızı takımdansa Kadınlar Haftası olarak ilk aday da Yağmur çıktı. Şimdi elimde birçok not var. Gerçekten nereden başlayalım, neresine değinelim, neresini tutsak elimizde kalan bir Survivor var. Önceki gün şimdi bir önceki program yapamadık. Niye yoktu? O Ses Türkiye vardı. Önceki günde şunu söylemiştim. Gerçekten seyirciye büyük saygısızlık. Gerçekten artık eski Survivor'lar nerede, bu senenin Survivor'ı nerede diye eleştirmiştik. Peki dün akşam ne oldu? Yine dediğim gibi nereden tutsam elimde kalıyor. Şimdi Survivor'da biz neyi izliyoruz? Biz gerçekten Survivor bu muydu? Bizim bilinçaltımızda, background'umuzda yıllardır izlediğimiz Survivor bu mu? Bu kadar laçka, niye bu kadar? Yani gittikçe laçkalaşıyor. Dedim ya, başlık atmıştım önceki videomda. Acun çok şımarttı bunları. Veyahut da Acun zaten programı çok salmış. Ya biz dün akşam orada izlerken adalet bu muydu? Yani Survivor bu muydu? Kim vardı? Ya düşünebiliyor musunuz? Kadınlar Haftası başlıyor. Dokunulmazlık oyunu. Adem yok. Yusuf yok. Batuhan Gökgöz yok. Almeda yok. İsmail Balaban yok. 5 kişi yok. Hadi onları da geçtim. Hadi geçmiyorum ama 5 kişi yok. Takımlar eksik. Tamam mı? 3 kişi kırmızıdan eksik, 2 kişi maviden eksik ve erkekler haftasının 4 eleme adayı 3'ü oynuyor. Biri İstanbul'da Batuhan Gökgöz. Hani burada neresinden tutsam elimde kalıyor. Nerede burada adalet? Nerede burada Survivor? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu? Bu nasıl bir yarışmaya döndü bu ya? Bu resmen kantarın topuzu çok kaçtı ya. Ya Sedat erkekler haftasında eleme adayı. Mavi takımda Volkan eleme adayı. Poyraz eleme adayı. Şimdi bu insanlar belki yarışsa, hadi Batuhan Gökgöz gitti o da olsa. Belki Sedat elenecekti. Belki bu akşamın dün akşamın yarışmasında takımlar tam olsaydı Sedatsız bir kırmızı takım belki yarışı kazanabilirdi. Çünkü yarış Hikmet'e bakıyordu. Hadi oraya geçtim. Volkan elenmiş olsaydı, hani çürük elma olarak bakıyorum, belli olmaz. Belki Poyraz elenir, belki Batuhan Gökgöz elenir. Sosyal medyalarda bir Sedat'ın ismi gözüküyor, bir Volkan'ın ismi gözüküyor, bir Batuhan Gökgöz'ün ismi gözüküyor. Tamamen Instagram'larda kişiler kendilerine takipçi kasmanın yoluna gitmişler. Hikayemizde yazdık. Geçsinler, boşlar onlar. Ama ben buradan Acun Ilıcalı'ya soruyorum. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Siz iyice laçkalaştınız ya. Ya erkekler eleme haftasının 4 eleme adayı var. Bunları eleme yarışı oynanmadan, ha biri gidecek, belki zayıf halka gidecek.
Zayıf halka gidecek takımlar neyse o oynayacak. Rekabet ona göre olacak. Eksik insanlarla, eksik 3-5 insanla kadın haftasına başlanır mı? Ya yapamadın, en kötü ihtimal villada yatma. Zaten yatıyorlar da. Yemek ödülü falan ödülü filan bir ödül ver. Ödül yarışması yap. İnsanlar o 5 kişi İstanbul'a gittiyse onların boşluğunda ödül oyunu koy. Güzel bir ödül oyunu koy. Bil bakalım koy. Eğlenelim. Ya bir şeyler koyun ya. Kadınlar haftasının dokunulmazlık oyunu koyulur mu ya? Orada 4 tane erkek eleme adayı. Ya belki işlerinden biri elenecekti. Hadi Batuhan gitti diyoruz ya aynı şekilde. Belki Volkan elenecekti. Belki Poyraz elenecekti. Belki Sedat elenecekti. Ve oyun bitti. Sedat gitti. Kadınlarla ilgili oy kullandı. Ya bu yani bu yok, bu terazi, bu adalet değil bu. Ben bu Acun'un bu adalet anlayışını kabul etmiyorum. Bu izleyiciye saygısızlıktır. Bu izleyiciyi yok saymaktır. İşte siz böyle yaptıkça, yarışmayı bu kadar basite indirgedikçe izleyici böyle kaçar ve reytingler yerlerde gezer. Survivor'ın sosyal medya sayfalarına bakın. Eski Survivor'ın sosyal medya sayfaları böyle miydi? YouTube sayfasına bakın. O yapılan programlar var. İşte ekstrasıydı, panoramasıydı. Bakın yorumlar ne kadar zayıf. Niye? Çünkü Survivor'dan bir şey bitiriyorlar artık. Kalmıyor ya. Yani Acun sıkıldıysan bilelim, izlemeyelim. Ama izliyoruz, seviyoruz, yorum yapıyoruz, eleştiriyoruz, yorumluyoruz. Ve onun bir diğer husus, Hikmet, hani burada yazmışım ya kardeşim, burada elemeyi yazmışım. Orada 8-6, şimdi iki gruba böldüler. Kadınlar erkekler olamayacağı için işte iki kadın bir erkek, bir erkek iki kadın iki erkek falan yaptılar sayıya göre. 8-6 ilk oyunu, ilk takımı mavi kazandı. Kırmızının aldığı 8 sayının 5'ini Hikmet aldı. Bir tane Aycan'ın bir sayısı var. Erkeklerde Batuhan Karacakaya 5'e 4 yaptı falan. Poyraz'la Volkan alamadı. Dişah aldı, Ayşe aldı. Sevgi keza öyle. Pınar alamadı, Almeda yok zaten. Şimdi bu insanlar, Adem yok, İsmail Balaban yok, Batuhan Gökgöz yok, Yusuf yok, Almeda yok. Sen oyun oynuyorsun, adam 5 yarış alıyor. 5 yarış puan, ekstradan puan yazılıyor hanesine. Hayırdır? Şimdi şurada şunu söylüyorum. Tamam iyi hoş da orada Sedat bir sürü oyun kaybetti. Bir oyun kazandı, diğerleri hepsi kaybetti. Eksiye yazdı. Şimdi diyelim yarışma esnasında eşleşmeler var. Finale kaldığında puan muhabbetinde Sedat'ın puanı eksiye daha çok düştüyse ne olacak?
Poyraz'ın düştüyse ne olacak? Volkan'ın düştüyse, çünkü hep kaybettiler. Bu arada karlı çıkan Batuhan Gökgöz. Gerçi diplerde ama her şey değişebilir. Neye göre, kime göre, nasıl bunu kafa ettiniz ya? Ya koysaydınız bir ödül oyunu izlerdik ya. Erkeklerin elenmesi olmamış, elenmek potasında olanlar yarışıyor. Üstüne üstlük puanlar alınıyor. Giden 5 kişi hiçbir şeyden nasiplenemiyor. Biz de izliyoruz. Acun'un kafa yapısı nereye gidiyor anlamıyorum. Bence gereksizdi. Gerçekten gereksizdi. Yani eleme adayı, ya yine yani siz de yorum yapın. Hani eleme adayı, erkeklerin eleme günü olmadan sen nasıl oyun koyuyorsun? Eleme adayı olan bir tanesi elenecek olan insan yarışıp kadınların kaderiyle oynuyor. Anlatabiliyor muyum? Belki Sedat elenecekti. Takım tam olsaydı belki kırmızı takım kazanacaktı. Belki Yağmur potaya girmeyecekti. Yani bu genel olarak resme bakıyorum. Yanlış, böyle bir şey olamaz. Ben çok hani gerçekten son zamanlarda o kadar çok saçmaladılar ki bu saçmalığın üstüne dün akşam da bayrak dikti Acun. Önceki iletişim ödülü oyununda boruyu vermişti. Dün akşam da ödül olarak zurna dürüm verdi Acun. Ya bu gerçekten, ya yanlış anlamayın. Olayı biraz farklı yöne çekmek istemiyorum. Ödül oyunu boruyu verdi. Boruyu çeken kazanıyor. Bir sonraki oyunda ödül zurna dürüm. Hatay'ın meşhur zurna dürümü. Aldılar zurnayı. <laughs> Ya komiğime gidiyor, kusura bakmayın da. Yarışa bakıyorum. Saçma sapan insanlar eksik. Dokunulmazlık oyunu oynanıyor. Tamamen bir rezalet. Yani mantık rezalet. Ödül zurna. Zurna dürüm. Aldılar zurnayı. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Gelelim başka bir mevzuya. Ayşe Hanım yarıştı. Allah Allah. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Yani orada Ayşe 5-6 gün sonra yarışa çıktı ya. Kendi söyledi. 5-6 gün sonra yarışa çıktı. Ya Ayşe orada içeride bir asansör kablosu, bir kablo tırt tırt diye bir şey gitti demedi mi? Ya biz mağarada yaşamıyoruz. Ben yıllardır futbol oynadım. Ben futbolu profesyonel bir bıraktım. Yani o adalede koşucu, orada birçok atletizmci var. Milli sporcu var. O adele attığı zaman, soğuk adele açma germe yaptığında attığı zaman senin abi o kadar kısa sürede iyileşemezsin. Öyle koşamazsın.
Birleşme Parti'ne zıplayıp da ya olmaz abi, hadi diyelim yürürsün. Hadi normal hayatın devam eder ama öyle parkur, koşturma atıyorsun. İşte bu kalemun gibi şey atıyorsun. Atıyorsun baba, koşuyorsun, geri geliyorsun. Bu bindirmelerdir. Bu istasyon çalışması gibi. Bu en çok insanı yorar, parkur yormaz. Ayşe patır patır oynadı abi. Daha 5-6 gün önce bacağım gitti dedi ya. Abi hep mi yalandır, hep mi senaryo ya? Tövbe estağfurullah. Ayağı kırıldı. Orada bir ay dur ya, ayak kırılması ne demek ya? Ayak nasıl düzelir, nasıl gelir oraya? Ben anlamıyorum. Benim akli melekelerim buna izin vermiyor. Kafamda deli sorular var. Ama cevapları da var. Her şey bir senaryo. Biz senaryoyu izliyoruz. Acun çalıyor. Onlar oynuyor. Biz de elimizde çekirdek çıt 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 izliyoruz baba. Ne yapalım? Bu da bizim kendi dükkanımızın tezgahı işte. Yazın abi, yazın. Dün akşam dokunulmazlık oyunu oynanmasına gerek var mıydı? Nasıl bir saçma bir mantık, nasıl saçma bir adalettir? Erkeklerden daha elenen olmamış kadınların potasına giriyorsun. Kadınlarla ilgili, kadınların kaderiyle oynuyorsun. Bırak abi bir gün. Ya bir gün ya çatladın mı ödül oyunu koy. Bir şey koy ya. Zurna dürüm verdi. Heh, burada yazdık. Ay, Seda Hanım. Pardon, Sema Hanım. İkizler ya, karıştırıyorum. Şimdi Sema Hanım geldi, Poyraz'a bıt bıt etti, oyunu kaybetti. Çakal Sema, kurnaz Sema, yere bakan yürek yakan Sema, çakma kraliçe Sema. Yarışırken Poyraz çok güzel bir şekilde onu orada mizahi meşgul etti. Dikkatini dağıttı. Çok normal. Sema yanlış atıyorsun. Sema alttan atman lazım. Hani orada hani Dilşah delirmişti orada ilk şey Hikmet yarışırken, Sedat yarışırken ıslık mıslık da. Poyraz o kadar naif. Geçen günlerde aynısını Ayşe Hikmet'e yapmıştı. Güzel de bir yaklaşım. Çok naif, bağırmadan Sema'ya konuşuyor yanında. Sema'ya konuşuyor. Sema'nın hiç dikkatini dağıtacak ne el hareketi yapıyor, ne bağırıyor, ne ıslık öttürüyor. Hiçbir şey yok. Sadece Sema'ya, Sema yanlış atıyorsun. Sema bu atış böyle değil ama Sema bak bizim arkadaşımız seni yenecek falan. Sema'yı bu çok bunu yapmayacak da ne yapacak? Adam taşa mı dönecek Sema?
Sema sen kimsin? Her şey senin istediğin gibi mi olacak? Poyraz çok iyi yaptı. Çok da naif, çok da efendi bir şekilde çatır çatır Sema'yı bozdu. Sema ondan sonra orada şey yani yaptığın gerçekten ayıp diyor Poyraz'a. Poyraz orada ne yaptı ya? Yaptığın gerçekten ayıp diyor. Benimle konuşma, muhatap olma diyor. La sen kimsin? Sen de orada bir yarışmacısın. Poyraz da bir yarışmacı. Hikmet neler yaptı? Sema, Hikmet neler yaptı? Hiç Hikmet'e ağzın çıkmadı ve Allah büyük. Yarışma devam ediyor. Yine Sema yarışıyor. Orada yarış aldı falan. Kim yine yarışıyor onu tam olarak hatırlamıyorum. Boş teneke. Tamam mı? Hikmet oradan Poyraz'ın yaptığı söylemlerin aynısını yaptı. Aynısını yaptı. Dişah'la mı Ayşe'yle mi yarışırken falan oradan konuşuyor. Vıt vıt konu. Aynısını, Poyraz'ın söylediğini aynısını kopyala yapıştır. Hikmet mavi takımın yarışmacısına yaptı. Sema yarış aldı. Hiç demedi ki Hikmet ne yapıyorsun? Ben az önce Poyraz'a tepki gösterdim. Aynısını sen yapıyorsun. Bu olur mu Hikmet? Yakışık olur mu? Demiyor. Sema'ya bak ya, kendini bir şey sanıyor. Sema'ya kimse hadi git boş teneke. Çok ses çıkarıyorsun. Fasafisosun. Burada notlarım var ya. Oyun kaybetti, zoruna gidiyor Sema'nın. Birilerine çatıyor. Poyraz'a çatma hakkın hiç yok. Ondan çok daha katını Hikmet mavi takıma yapıyor. Ha, Hikmet. Mislini yapıyor ya. Balaban ortalığı yıkıyor. Bütün mavi takım kadınlarla tartışıyor. Hiç onlara bir şey demiyorsun Sema. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bana yapılmasını istemediğim bir şeyi siz başkasına niye yapıyorsunuz diyemiyor. Semacık ayıp yaptın diyor Poyraz'a. Hoş, hadi git oradan. Tenekeci seni. Boş teneke ya. Bir de Sema gitti. İzlediniz. Yarışma bitti. Kaybettiler. Konuşuyor. Onlar şöyle seçti, onlar böyle seçti. Murat'a itirazda bulunuyor. Biz diyor grubumuzu belli ettik. Ortaya çıktık. Onlar bizim grubumuzu gördükten sonra diyor grubu ayarladılar diyor. Halbuki öyle bir şey yok. İzledik. Onlar işte Batuhan dedi ki ben dedi Sedat alayım. Bu yarış benim yarışım. Patır patır alırım. İşte yanına da Ayşe'yi aldı. Oradan Pınar'ı falan. Öbür güne Poyraz şeyi bıraktı. Poyraz'la Volkan, Sevgi falan. Bunu yapmışlardı. Daha sonra Sema herkes takımları çıkarır. Onlar çıkardı. Onlar da Antin Guntin bir daha duruyordu ama onların kadrosu açıktı. Sema buna bile şikayet etti. Yok dedi, bizim takımımızı gördüler. Ondan sonra hemen iki tane grup yaptılar. Vay çakal. İyi kızsın, hoş kızsın. Dışarıda öylesin, içeride böylesin abi. Olmaz. Ay Semacık.
Ha, yazmışım buraya. Not var işte. Poyraz'ın yaptığı konuşmanın, dikkat dağıtıcı konuşmanın aynısını Hikmet Pınar'a yaptı Sema ile yarışırken. Pınar'a atamıyorsun Pınar, olmuyor Pınar. Bak Sema bitirdi Pınar. Pınar hiç boşuna uğraşma. Pınar gitmiyor şeyin, düşmüyor şeyin diye Pınar'ın dikkatini dağıtmaya çalışıyor. Sema dönüp de Hikmet kapa çeneni. Hani Poyraz da oradan böyle bakıyor. Bakalım Sema bir şey diyecek mi? Der mi hiç? Kurnaz. Yendi, köşesine çekildi. Aynısı olduğunda Poyraz'a demediğini bırakmadı. Daha sonra da takımları eleştiriyor. Hadi kızım atı alan Üsküdar'ı geçti. Boş teneke, hiç başka bir şey yapma. Dilşah. Yarış bitti. 4 oyun aldı. Dokunulmazlık sembolünü ona verdiler. Ne dedi Dilşah? 180 derece manevralı Dilşah. Ben dedi kardeşlerimi çok özledim dedi. Ben dedi kardeşlerime hediye ediyorum bu ödülü dedi. Kardeşlerim dedi gelemedim dedi. Gelmek de istemedim, gelmedim dedi. Ama ablanız burada çok iyi dedi. Çok rahat dedi. Her şey yolunda dedi Dilşah. İyi hatırlayın. Peki bir gün önce, iki gün önce, üç gün önce, bir hafta önce yarış kaybettiğinde her zaman Dilşah ben bittim, mental olarak çöktüm, ben gitmek istiyorum, yarışmak istemiyorum diyen Dilşah değil miydi? Yarışma kaybedince bırakın beni gideyim diye bittim ben mental olarak çöktüm falan diyen, ağlayan, sızlayan, emzik arayan Dilşah dokunulmazlık sembolü alınca kardeşlerine selam çakıyor. Ada vapuru gibi. Ablanız burada çok iyi, her şey yolunda. Bir gün önce, iki gün önce yarış kaybettiğinde <laughs> hüngür hüngür ağlıyordun. Seni gidi çakma yıldız tilbe. Taklitler asıllarını yaşatır. Ya hep yanar dönersiniz, hep bir kurgu içindesiniz. Ağlıyorsunuz, yarış kaybediyorsunuz. Mental olarak bittim, çöktüm. Yarış kazanınca Dilşah, Dilşah. Ondan sonra ben burada çok iyiyim kardeşlerim, hiç rahat, huzurunuzu bozmayın, ben rahatım. Yarın bir daha kaybedersin. Oy, oy, yanıyorum, bitiyorum, ölüyorum dersin orada. Ya sizler hep şu var. Yeni yarışmacılarda şu yanlış var, şu handikap var. Nedir biliyor musunuz? Bir önceki senedeki yarışmacıların, geçmiş yarışmacıların neler yaptığını, nasıl konuştuklarını, nasıl yatıp kalktıklarını hep kafalarında kurup öyle geliyorlar. Bak, bir başkasının ne yaptığını kendine yüklersen olabileceğin tek şey şudur Dilşah Hanım. En iyi taklitçi olursun. Bırak, akışına bırak, kendi doğal kimliğine bırak. Hayat kendin orijinal ol. Taklitçi olma.
Oylama. Yine karşımıza kim çıkıyor? Çakmak Kraliçe Sema. Çok yüklendim Sema'ya ama kusura bakmasın, sevmiyorum. Ama dışarıda o bir annedir. Baş tacı, onun da bir sıkıntı yok. İçeride. Oylamaya geliyor. Aycan var, Yağmur var, Meryem var. Çok sevdiğim 3 arkadaşım var ama diyor birini yazmak zorundayım. Yine yazıyor Meryem'i. Ulan zaten çok sevdiğimde yalan konuşma Sema. Sen zaten köprüden önce son çıkış olan kadınlar olayında Meryem var tabii ki, onu yazacaksın. Bir de numaradan diyor ya, buraya yazdım. En iyi anlaştığım 3 kadın. Ama yine de birini yazmalıyım. Meryem'i yazın. Yazsana Yağmur'u. Yazsana Aycan'ı. Sen Meryem'i çok yazdın. Göreyim yüreğini Sema. Bu zamana kadar Meryem'i çok yazdım. Üçüyle de iyi anlaşıyorum. Bu sefer Yağmur'u yazıyorum desene. Göreyim gerçek yüzünü. 2-2 çıktı oylar. 2 Yağmur, 2 Meryem, 1 Aycan, 1 Sema. Hikmet en iyi puan alan Hikmet olduğu için ben Meryem bekliyordum. Ama zannımca Yağmur'u da yazan odur. Onu göstermedi. Yağmur'u söyledi. Tebrik ettik. Güzel. Hemen Meryem'i yazmayın abi. Yazmayın kızı ya. Kız mücadele veriyor. Oynarken söylemiyorsunuz kızın. Neyin nerede olduğunu görmüyor. Saçma bir oyun, saçma bir mantık, adaletsiz, hakkaniyetsiz bir dokunulmazlık ödül oyunu izledik dün akşam. Bana göre. Size göre nedir merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızda belirtin. Acun daha şapkadan kaç tane tavşan çıkaracak merak ediyorum. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Mottomuz biz birlikte güçlüyüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.